Merhaba sana güzel yürekli açık beyinli tarih sever ya da sevmeyen ama sınavlarda karşısına çıktığı için tarihi öğrenmek zorunda olan o biçim insan. Tarihe Lanet kanalından selam sana, hömet sana. Atom fiziği de profesörlüğü de benden çoktan geçti. Puştuğu kumarbazlığı her yolu denedim. Bir tarih kaldı el atmadım. Gelmişine de geçmişine de lanet olsun diyerek vira bismillah ya hak. Hemen vakit kaybetmeden ilk dersimiz İnkılap Tarihine Giriş videosu ile başlayalım istiyorum. Not almazsan eğer anlattıklarım kulağının birinden girecek de çıkacağı yeri bilemem. O yüzden benim dersimde adam gibi notunu al ve lanetime maruz kalma. Bu tarih, sadece birkaç on yıl değil, bir yüzyıldan fazla bir zaman dilimini kapsayan bir destanın adıdır. 19. yüzyılın sonlarına, Osmanlı İmparatorluğu'nun gölgesinin hüküm sürdüğü bir döneme adım atıyoruz. Ancak bu dönem, sadece büyük bir imparatorluğun çöküşünü değil, aynı zamanda yeni bir devletin doğuşunu da müjdeliyor. İşte bu noktada, sahneye Türkiye'nin aydınlık geleceğine rehberlik edecek vizyoner liderler çıkıyor. Onların önderliğinde, çağın getirdiği zorluklarla cesaretle yüzleşiliyor ve köklü değişiklikler yapma kararı alınıyor. İşte bu değişim ve dönüşüm sürecine inkılap tarihi diyoruz. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte, Türkiye'nin çehresi hızla değişmeye başlıyor. Yüzyıllar boyunca süregelen gelenekler sorgulanıyor, moderniteye adım atan bir milletin temelleri atılıyor. Giyim, eğitim gibi her alanda büyük adımlar atılıyor ve Türkiye, tarih sahnesinde yeni bir kimlikle boy göstermeye başlıyor. İnkılap tarihi denilen bu epik serüven sadece siyasi ve toplumsal değişimleri değil, aynı zamanda insanlığın ortak geleceğine duyulan inancı da temsil ediyor. Bir ulusun nasıl yeniden doğabileceğini, nasıl aydınlık yarınlara yürüdüğünü gösteren bu tarih, bugünü anlamamız ve yarını şekillendirmemiz için bir hazinedir. Kısacası, İnkılap tarihi, Türkiye'nin modern bir ulus olarak doğuşunu, geleceğe yönelik umutlarını ve geçmişten aldığı güçleri anlatan büyülü bir masaldır. Bu masalın sayfalarında dolaşırken, büyük kahramanların cesaretini ve insanlığın ortak ideallerini keşfedeceksiniz. Tahtaya senin öğrenmen için genel tanımları yazıyorum. Şimdi tahtada yazanları defterine geçir, yoksa lanetimi okur giderim. İnkılap, bir devletin toplumsal kurumlarında sosyal, siyasal, ekonomik ve dini alanlarda yapılan köklü yeniliklere inkılap denir. İnkılapların başlangıcı 1789 Fransız İhtilali'ne dayanır. İnkılaplar siyasal ve sosyal düzeni tamamen değiştirmeyi hedefler. Yaz bunu defterine. İkinci tanım ise ihtilal.
İhtilal, inkılabın bir kuvvete başvurularak yapılmasıdır. Bunu da yaz sonra oku, tamam mı evladım? Reform, toplumsal alandaki sorunları düzeltmek amacıyla yapılan değişikliklerdir. Reform siyasal ve sosyal düzeni değiştirme niteliği taşımaz, sorunları giderir. Hükümet darbesi devletin disiplinli bir kuvveti tarafından yöneticileri değiştirmeye yönelik harekettir. Not alabilmem için bekledim sanırım. Şimdi gelelim Türk İnkılabı'na, burası önemli bak, Türk İnkılabı diyorum. Türk İnkılabı'nın özellikleri. Birinci yenileşme ve diriliş hareketidir. İkinci milli egemenlik ve bağımsızlık mücadelesidir. Üçüncü dışta emperyalizm ve işgalcilere, içte saltanat ve hilafete karşıdır. Dördüncü zor şartlar altında doğmuştur. Beşinci yeni bir kültür çevresine girilmiştir. Altıncı fikri hazırlık safhası yoktur. Yedinci Türk İnkılabı'nı hazırlayanlar ve uygulayanlar aynı kişilerdir. Türk İnkılabı'nın diğer inkılaplardan farkı. Birinci diğer inkılaplar sadece içeridekilere karşı yapılmıştır. İkinci diğer inkılapların hazırlık safhası vardır. Üçüncü Türk İnkılabı'nı aynı şahıslar gerçekleştirmiştir. Atatürk'ün inkılap anlayışının ise iki temel amacı vardır. Birinci devleti geri bıraktıran müesseseleri ortadan kaldırmaktır. İkinci mevcut kurumları çağdaşlaştırmaktır. Buraya kadar anlattıklarımı anladın mı yavrum? Eğer anladıysan devam edelim. Neye devam edelim? Öyle ya bir inkılap yapılmış ama bu inkılap neden yapılmış? İnkılabı hazırlayan olaylara bir bakalım. Türk İnkılabı'nı hazırlayan siyasi gelişmeler. İyi dinle bak nelermiş. Türk İnkılabı'nı hazırlayan siyasi gelişmeleri çok çok öncesine, Osmanlı'nın duraklama dönemine kadar götürebilirim. Tamam, panik yapma, oraya kadar gitmeyeceğim. Meşrutiyet dönemine gitsek yeter. Osmanlı'nın çöküşünü durdurmak için yapılan çabalar falan. Islah ve yenileme hareketleri, meşrutiyetin ilanı, sonra ikinci meşrutiyet falan. Neyse, ilk dersten seni bu kadar sıkmak istemiyorum. Dersine hazırlıklı gel, oldu mu yavrum? İkinci derste bu konulara gireceğim. Benim bir sigara içmem gerekiyor. Sen ikinci derse çalış. Sana ödev. Maliye, ordu ve eğitim gibi alanlarda Avrupa'nın gerisinde kalan Osmanlı İmparatorluğu'nu kurtarmak için birçok fikir akımı ortaya çıktı. Fikir akımları nelerdir? Bunlara bir bak. Tamam mı yavrum? Fikir akımlarına ayrı bir video yapacağım sırf senin için. Hadi lanetimizi okuyup konuyu sonlandıralım.